La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hazel akde meymuna mübareke ve ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin ve Haticetel Kübra ve kema ellefte beyne Ali ve Fatimetel Zehra. Allahümme a'di lehuma evladen saliha ve rizgan vasi'a ve umran davila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttaqina imama. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Can kardeşimizin kınasını yaktık, makbul eyle ya Rabbi. Kuracağı yuvaya dirlik düzen ihsan eyle ya Rabbi. Eşiyle birlikte bir ömür boyu mutlu huzurlu günler geçirmelerini nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin ömürlerine bereket, vücutlarına sıhhat, rızıklarına genişlikler veriver ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin akıllarından saygıyı, kalplerinden sevgiyi eksik etme ya Rabbi. Eşiyle birlikte birbirlerine olan muhabbeti, sevgiyi, saygıyı kat kat artırıver ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, kem gözlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bekar olan kardeşlerimize de en kısa zamanda hayırlı kısmetler nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin def'i, gönüllerin murada nail olması için, bu kına merasiminin hayırlı olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yarim gelmedi. Hazır mıyız? Son 2, 3, 4. Güvercin uçuverdi. Kanadını açıverdi. Haydi ha! Yar yandım aman aman ayrılamam. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvar. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Aman. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvar. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Yakarsa bu alemi kardeşim yakar. Güvercin uçmayana, kanadını açmayana. Havle ha! Yar yandım aman aman ayrılamam.
Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, yalvara yalvara. Deniz tuzsuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Ben hakime danıştım, yiğit yarsız olur mu? Aman amcam oğlum, uyuma. Haydi amcam oğlum. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Hop! Aman amcamın kızı, aman amcamın oğlu. Saduç, hele. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Evet, çökelim olduğumuzda yerimize hemen çökelim. Evet, çılgın köçekleri, Seda Sayan köçeklerini sahneye alıyoruz. Hangi dağlardan nasıl nazlı yar? Odalara bakar bakar ağlarım. Hele bir mektup gönder ki de kurban oldum.
Yüzlerime sürer sürer ağlarım. O gözlere sürer sürer ağlarım. Aman yine duman çökmüş de kurban olan Çanlarının, at karacaların, çardaklının çerkeşinde üstüne. Sadık abi üstüne. O köylere bakar bakar ağlarım. Ah ben o dilsizi de ben o kalpsizi de sever sever ağlarım. Evet, mottomuz neydi? Yansın, yıkılsın, yensin, içilsin. Oğlum bu şeyler oluyor yine. Karaçamı kesemedim budaktan, budaktan. Gel öpeyim ayağından, dudaktan selver, selver. Aman selverim, aman. Samanlar soğuk, saman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor, sizinle düğün ne zaman? Yakarsa bu alemi çılgın köşekler yakar. Karaçamın düzgün olur sazası, sazası. Oyna yavrum bugün ne dün haftası selver keklik.
Aman selverim, aman. Samanlar solu saman. Eller ne diyor, eller ne diyor, sizinle düğün ne zaman? Yıkıl, yıkıl, yıkıl. Yamadan gel yamadan, aman adı şeker ulan, aldanmıyor aman, yandım bekar olan. Sadık abi. Sağdan gel soldan, sağdan gel soldan, baksam olmuyor kıyıdan gel. Sevdim çerkeş kızını, aman şeker olan, çekemedim tadı, yandım bekar. Şimdi geliyor. Sağdan gel soldan, sağdan gel soldan, baksam olmuyor kıyıdan gel, baksam olmuyor kıyıdan gel. Su sızıyor, sızıyor, su sızıyor, sızıyor, taşların arasından, taşların arasından. Vay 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 vay. Eğil bir yol öpeyim, eğil eğil öpeyim, taşların arasından, taşların arasından. Olma eylem, olan sözüme de eylem, o istek bana dedi yalan kuzum, yalan olalma eylem, o sözüme de eylem, o istek bana dedi yalan kuzum, yalan.
Şimdi geliyor. Ben bir bina yaptırdım Çerkeş ustalarına, bir de doktor yapsınlar çiki çiki hastalarına. Arabaya bin, arabadan in, taksiye bin, taksiden in. Gıdıkla yavrum gıdıkla, gıdıkla yavrum gıdıkla, gıdıkla yavrum gıdıkla, gıdıkla bilelim. Oyna!